Selam, ne haber? Şöyle bir düşünürken aklıma gelen bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Birini gerçekten seviyor muyuz yoksa o kişiye takıntılı hale mi geldik? Bu soru işareti hakkında konuşmak istiyorum. Aslında bunu o süreç içinde anlamlandıramamıştım. Aslında etrafımdaki insanlar da bana hayır sen onu gerçekten sevmiyorsun, sadece takıntı haline getirdin artık diyorlardı. Ama ben hayır ya benim gerçekten bu insana karşı hislerim var diyordum. Böyle diyordum ama her zaman e, o insana karşı bir soru işaretim vardı. Ya içim rahat etmiyordu yani. Bu soruları, bu belirsizlikleri kafamda çözemeyince dedim ki bu gerçekten sevgi değil. Yani o insan ben kötü bir dönemden geçiyorken hayatıma giriyor, bana yakınlaşıyor ve benim doğal olarak kafam karışıyor. Kötü zamanlar geçirirken yanımızda birilerinin olmasına ihtiyaç duyarız. Ve bu insan seni anlıyorsa, dinliyorsa, yalnızlık hissini bir nebze giderebiliyorsa sen o insanın varlığına ihtiyaç duymaya devam ediyorsun. Güzel bir şeyle bir kere karşılaştıktan sonra onu hayatında tutmak istiyorsun doğal olarak. Ama sonra şu kafamı kurcalamaya başladı. Acaba ben bu insanı yara bandı olarak mı kullanıyorum? O insanı sevip sevmediğimi anlayamıyorum. Kafamda çok fazla soru var. Yakın bir iletişim halindeyken acabalarım var, tedirginliklerim var ama uzak kaldığımda da ona bir yakınlaşma hissim var. Bu takıntı. Yani bu insan benim hayatımdaki herhangi bir arkadaşım mı olmalı? Yakın bir arkadaşım mı olmalı? Yoksa ilişki içerisinde olduğum bir insan mı olmalı? O insanı acaba yara bandı olarak mı kullanıyorum düşüncesi aklıma geldiğinde kendimi çok suçlu hissettim. Çünkü bana yapılmasını istemeyeceğim bir şeydi. Kimse kimsenin hayatındaki yaralara yara bandı olmak zorunda değil. En azından hayatında önemli bir noktada değilken değil. Ben kullanmadım bu arada hiç kimseyi. Ama bunu yapabilme potansiyelimi fark etmemiş olsaydım büyük ihtimal yapacaktım. Hayatınızda sizin için bazı temel özelliklerdeki insanlara ihtiyaç duyarsınız. Şu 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 özellikte bir arkadaşım olsa ne kadar güzel olur dersiniz mesela. Sonra tanıştığınız insanlarda o özellikleri görmek istersiniz. Belki de ben de kötü bir dönem geçiriyorken beni anlayan ve bana destek olan bir insan karşıma çıktığında onu o anlamda sevdiğimi zannetmiş olabilirim. Bir şeyler paylaşıyorsun. Sürekli o görmüş mü diye bakıyorsun falan filan. Ya da her gün beni takipten çıkmış mı diye kontrol ediyorsun. Bu da takıntıdır. Ha ne zaman takıntıdır? Sen o çocuğu gerçekten sevmediğini fark edersin ama bunları yapmaya devam edersin. O zaman takıntıdır. Olmayacak bir şeyi olmaya zorlarsanız olmaz. <laughs> Bazen bir insanı sevdiğini sanabilirsin ama sevmiyorsundur. Bunu da er geç anlarsın. Ben sevmediğimi aslında e, o insana takıntılı hale geldiğimi nasıl anladım? Bana bunu söylediler ama <laughs> ben kabul etmek istemedim. Ama bir şeyleri kendin görmen gerekiyor. Kafanızda o insanla ilgili çok fazla soru varsa büyük ihtimal zaten onu sevmiyorsunuzdur. Bu çok büyük bir etken zaten. Onunla yakınlaşmak istemiyorum ama aynı zamanda ondan uzakta kalmak istemiyorum diyorsanız toksik bir yanı var gibi geldi şu an düşününce. Yani günlük yaşantıda e, oluşan olayların da kafanda bir şeyleri oturtmasına çok etkisi var ama şu an ben genel, yüzeysel olarak bu şekilde anlatabiliyorum. Yani ben bu şekilde anladım. Yani o insan hakkında çok fazla soru işaretiniz varsa ve o yakınlığı bir türlü kuramıyorsanız birbirinizle bir şeyleri gözden geçirmen gerekiyor demek ki. Yani o insan sana çok yakınlık gösteriyor mesela. Sen o noktada bunalıyorsun. Ama o sana daha az ilgi göstermeye başlayınca ya da ilgisi kesilince sen bir şey oluyorsun. Ne oluyor? Neden benden uzaklaşıyor? Halbuki sen uzak kalmak istemiştin o insandan. O gelince bunalıyorsan, uzaklaşınca da neden gittiğini sorguluyorsan, merak ediyorsan, gelmesini istiyorsan takıntı. Hayatınızda olan şeyleri biraz görmeye çalışın. Gerçekten bir durup baktığında o kadar net görünüyor ki bazı şeyler. İkili ilişkiler çok karmaşık. Kötü bir dönem geçiriyorken hayatına birinin girmesi daha da karmaşık. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize cici bakın. Görüşürüz. Görüşelim.